Evet, bir videomuzda yine birlikteyiz. Bugün sizlere A M C mutfağında iki dakikada mercimek çorbası yapmak istiyorum. Bunun için malzemelerimi hazırladım. Hemen yapımına geçebiliriz. iki dakikada çorbamız hazır. Bunun için gerekli malzemeler size kalmış. Ben şöyle hazırladım. Aynı şekilde her şeyi çiğden koyuyoruz. Mercimeğimizi ilave ediyoruz bir tas. Şöyle. Soğanımızı her şeyi çiğden atıyoruz. I M C'nin farkı her zaman yaptığınızda görebilirsiniz. Ben bir kafa patates de koyuyorum. Dediğim gibi o sizin damak tadınıza kalmış. Kesinlikle ve kesinlikle yağ az kullanıyoruz. Bu da ne demektir? Sağlıklı yaşıyoruz, sağlıklı besleniyoruz. I M C ile gerçekten ve un koymuyoruz. Dediğim gibi patates olduğu için yeterli. Çok hafif de şöyle bir yağ gezdiriyorum. Su takviyesi size kalmış. Ben hemen suyumu hazırlıyorum. Her şeyimizi çiğden koyduk. Havucumuzu, soğanımızı, her şeyimizi hazırladık. Ben biraz kıvamı seviyorum. Şöyle malzemelerimizi koyuyoruz. Hepsini çiğden koyduk. Kapağımızı alıyoruz. Direkt kapatıyoruz. Evet, düdüklümüzün kapağını şöyle kapatıyoruz. Kapattığımızda zaten yemek piştikten sonra hemen açamazsınız. Biraz dinlenmesi lazım. Dinlendikten sonra ibre ortalara geldiğinde şöyle dokunduğunuzda kapak kendiliğinden açılır. Açılmadığında demek ki içinde daha basınç bitmedi, daha durması gerekiyor. Ee, ve şunu da çok sorular arasında geldi. İndüksiyon ocaklarımız var. Çoğu kişi kullanıyor. Çoğu bayanların evinde ziyaret ettiğimde A M C toplantılarımızda, e, bunu yaşıyorum. Sadece tek farkı indüksiyonda bu normal ocaklarda biz beş dakikaysa yedi dakika, hep iki dakika fazla yapması gerekiyor. Çünkü onun altı hemen soğuyor. Soğuduğu için ısıyı kaybediyor. Onun için biraz daha durmasında avantaj var. Mesela ben iki dakikada yapıyorsam siz üç dakika mercimek çorbasını, dört dakikada sarmaysa siz altı dakika kısık ateşte yapıyorsunuz. Hep bir iki dakika kısık ateşte daha bekletiyoruz. İndüksiyonun tek farkı burada.
Hemen son ayarı açıyoruz ama ayar aynı. Her zaman son ayarda e, ocağımızı çünkü kilitlemesi için, basınç yapması için son ayarda kilitledikten sonra kısıyoruz. Hemen algotermimi alıyorum. Aynı şekilde açıyoruz. Tabii çorba da çok çabuk piştiği için e, onu da aynı şekilde softa getireceğim. E, şöyle bir kere daha döndürelim. Soft işaretini gördüğünüzde tamamdır. Hemen şöyle yapıyoruz. İşlemi başlatmak için iki üç dakika tutalım. üç dakika kaynadıktan sonra, kapak kendini kilitledikten sonra alarmımız ötecek. Altını kıs diye altını kısacağız ve üç dakikada mercimek çorbamız hazır. I M C'nin ne kadar güzel olduğunu göstermek istiyorum. Mercimeğimizin de şu an alarmı çaldı. Altını kısmamız gerekiyor ve altını hemen dörde getiriyorum ve üç dakikayı başlatıyoruz. Şimdi üç dakika sonra mercimek çorbamız da hazır. İşte I M C farkı, size bunu göstermek istedim ve şu anda ben sizinle üç tane yemek yaptım. Burada balığım pişiyor. beş dakikada hazır. Burada mercimek çorbam üç dakikada hazır. Burada da üç dakikada yeşil fasulye. Ve o kadar kısa bir zamanda üç çeşit yemeğimizi yapıp mutfağımızdan çıkıyoruz. İşte I M C farkı. Şu an alarmımız haber veriyor. Mercimeğimiz pişti, sıfırı gösteriyor. Hemen adyotermimizi alıp iki tarafa bastırıp kapatıyoruz. Ve ocağımızı komple kapatıyoruz. Açılmasını bekliyoruz. Mercimek çorbamızın da ibresi geriye gitti. Artık açabiliriz. O yüzden ne yapıyoruz? Ve bu videolarımızı dediğim gibi size yardımcı olmak için yapıyorum. Detaylı bir şekilde öğrenmek istiyorsanız yorumda yapabilirsiniz. Daha sizin istediğiniz yorumlara göre de hareket edebiliriz. Her zaman seve seve yardımcı olmak isteriz. Gördüğünüz gibi şöyle dokunduğumuzda kapak kendiliğinden açılıyor. Şöyle yakından bakabilirsiniz. Gerçekten hala daha <clears throat> şöyle görebilirsiniz, hala kaynıyor. Yani tabanın sıcaklığıyla hala daha kaynıyor. Yani müthiş bir şekilde. Ben hemen buraya alıyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen parça olduğu için blenderımızdan şöyle, evet, mercimek çorbamız hazır. Hemen sunuma geçebiliriz.
Onun için ne yapıyoruz? Hemen servis tabağımızı hazırlıyoruz. Ve gördüğünüz gibi I M C ile yemek yapmak bu kadar kolay ve basit. Her zaman dediğim gibi I M C farkını size yaşattıysak ne mutlu bize. Her zaman videolarımızda I M C farkını size göstermek istiyoruz. O yüzden bizi her zaman takip edebilirsiniz. Memnuniyetle abone olmayı da unutmayın.